Evet, milliyet sıfatlarıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Continuiamo con gli aggettivi di nazionalità ragazzi, va bene? Allora, condivido lo slide, slide paylaşıyorum. Continuiamo, devam edelim. Aggettivi in o, a, yani o bitimli sıfatlar ve o bitimli ve a bitimli sıfatlar. Bakalım maskiyle, ile gördüğünüz gibi. Evet, sol taraf eril, maskiyle. Ve sağ tarafta <laughs> dişil yani <laughs> feminiyle kelimelerin sıfatları görüyorsunuz. Yani çok basit bir mantığı var. Turko, turka. İtalyano, italiana. Russo, russa. Amerikano, amerikana. Spaniolo, İspanyola, Austriaco, austriaca. Tedesco, Tedesca. Svizzero, Svizzera. Brasiliano, Brasiliana. Argentino, Argentina. Mexicano, Mexicana. Polacco, Polacca. Yani o ile bitiyorsa bir sıfat. Bakın bu ille de milliyet sıfatı olmasına gerek yok. Mesela dürüst ne demek diye düşündünüz. Açtığınız sözlüğü baktınız onesto yazıyor dürüst. Demek ki bunu bir kadın diyecekse onesta diyecek. Yani bir sıfat o ile bitiyorsa demek ki onun dişili A'dır. Düşünmem gereken kural bu. Devam edelim. Bir de enze ile bitenler var. Bunlarda bakın ne yapmışım ben bunları. Burada öyle bir şekilde seçmişim ki kesişim kümesi gibi. Yani her ikisine de oluyor. Maske ile ile bunlar da hep aynı değişim yok. Biraz önceki söylediğim kural burada geçerli değil. İngilizce, Fransızca, Portekizce, Olandeze, Çince, Japonce, İsveçce, Kanadece, İrlandece şeklinde. Evet, bunlar erkek için de, kadın için de aynı arkadaşlar. Hani e, aslında İngilizce'de de bunun karşı hani Chinese, Japanese dediğimiz ek gibi. Evet, e, anlamlarına bakalım. İngiliz, Fransız, Portekizli, Olandeze, Hollandalı, Çince, Çinli, Japonce, Japon. Zvedeze İsveçli, Kanadeze Kanadalı, İrlandeze ise İrlandalı. Bir önceki e, ne anlamlarını söylemedim. Hemen bilmediğiniz bir şey varsa yine de tekrar edeyim. Turko Türk, İtalyano İtalyan, Russo Rus, Amerikano Amerikalı, Spanyolo İspanyol, Austriaco e, Avusturyalı, Tedesco Alman, Zwitsero, İsviçreli Brasiliano, Brezilyalı Argentino, Arjantinli, Mexicano Meksikalı Polakko, Polonyalı şeklinde. Zaten şu an ama yine de e, elimizde olsun. Yani ben söylemiş olayım en azından değil mi Türkçe'lerini? Evet, baktık. Bir de bu şekilde bir liste var. Yine beni durdurup istediğiniz an <laughs> devam edebilirsiniz, bakabilirsiniz. Yani ülkeleri yazdım. Ve maskeli, feminini olarak ayırdım. Devam ediyorum. Yine aynısını bu sefer ülkesini verdim. Biraz önceki e, sıfatların ülkelerini verdim burada. İngiltere, Fransa, Hollanda, Portogallo, Çina, Japonya, İsveç, Kanada, Belco şeklinde. Okumuşlarını da İtalyanca okuyayım ki e, siz de yanlış oturmasın. Türkiye, İspanya, İtalya, Almanya, Avusturya, Rusya. Amerikan Grecia şeklinde okunuyor. Geldik cümle kurulumundaki kurala. Evet, pronomi personali. Şimdi burada ne ekleniyor? Io, tu, lei demiştik değil mi? Ben, sen, siz demiştik. Sono, sei, e. Io, sono, turco, turca ya da francese. Artık neyse, susacaksınız. Tu sei turco, turca ya da francese. Le Espanyola, siz İspanyol musunuz? Mesela ben oluyor bazen bana çok denk gelir. Bir yerlerde İtalyanları çekerim ben. Hemen böyle bir duyarım. Uh, scusi e italiana ya da le e italiana. İtalyan mısınız? Ah si, come mai? diye sonradan muhabbet gelişir. Umarım siz de o seviyeye gelirsiniz arkadaşlar. Ve ne geldi artık? He, geldi. O. Yani le dişi için o anlamına geliyor. Yani kadın için o demek istiyorsak ley bakın bununla aynısı e, formale ile ve erkek için o yani he İngilizce'deki lui, lui e turko yani he is Turkish demiş oluyorum burada lui e turko ya da lui e francese ley e ya da she is Turkish diyorum yani ley e turca ya da ley e francese yani bu ikisi karışmıyor mu? Yani L ile zaten sen yani siz diye hitap edip soru soruyorsunuz. Konuştuğunuz andan dolayı karışmıyor. Ya da siz dediğiniz için o kişiye soru soruyorsunuz. Ama L eğer o diyorsa başkası hakkında konuşuyorsunuz. O da anlaşılıyor zaten karışmıyor o şekilde. Ee, buna ilgili bir bilgi daha. Yani kibar, resmi formda biz hep lei yani şeyi kullanıyor İtalyanlar. Neden? Çünkü daima kadınlara değil mi? Centilmence diye düşünüyorlar. O yüzden siz bir erkeğe de hitap etseniz arkadaşlar resmiyet söz konusuysa lui değil de lei yani siz demek istiyorsanız orada cinsiyet yok. Her zaman lei. Kadın da olsa erkek de olsa lei siz diye hitap edeceksiniz. Ve her zaman her fiilin her zamanda üçüncü kişisini yani ben sen odaki yani şu üçüncü sırayı kullanacaksınız tamam mı? Bu üçüncü sıradaki fiili kullanacaksınız siz demek istiyorsanız. Evet gelelim şimdi de bu özneleri size geldi sıra. sizle alıştırma yapıyor gibi. Evet. Io, tu, lu, le ile bu öznelerle dolduracağız. Miki ama, cakomo, Sizce buraya Io, tu, lui, lei. Completate per favore. He? Completate. Doldurun bakalım. Ne gelecek buraya? Io. Evet. Bakalım. Signorina. E, İngilizce. Signorina. Io mu olur? Tu mu olur? Lui mi olur? Lei mi olur? Cevabı veriyorum. Cevap lei olacak. Burada çünkü bir ne var? Hanımefendi resmi soruyorum. Bakın cinsiyetine bakmadım. Virgül biraz önce de bahsetmiştim. Bir önceki e, kayıtta olacak o. Virgül olacak ve soru işareti olacak. O zaman ben bunun soru olduğunu anlıyorum ve burada bir e, kibar anlama gelen bir unvan var hanımefendi. O yüzden ne seçeceğim? Yani sizli bizli olacak. L seçeceğim. Evet. E russa ma Espanyolo. Evet, burada sizce io tu Cevabı söylüyorum. Russa'dan ben anlıyorum ki bir kadından bahsediyorum. Aile bitmiş. O yüzden l yani lei e russa. She is Russian gibi düşünün. Ma e Burada o harfiyle bitmiş. Bahsettiğim kişi de erkek. O yüzden he gibi yani o. O zaman Louis seçeceğim. Scusa? Come? Evet, tu olacak. Come ti chiami? Sen diye soruyorum. Signor Luca, Francese. Evet, burada e'yi unutmuşuz orada. Lei e Francese. Şuradaki e yani fiilimizi buraya koymamışım. Yine Signor Luca, olduğu için erkek de olsa bakın senior diyor. Erkek bile olsa resmiyet var. O zaman lay diyorum. Evet doğru cevaplarda zaten kenarında gözüktü. Evet şimdi de bir ee, ne yapacağız? Komplete atele frazi konum acettivo. Evet. Burada beş tane cümlemiz var. Lorenzo bu alıştırmaya dikkat edin. Genelde quizlerde, sınavlarda Tarzım bu. Tarzım. Lorenzo E. Di Roma. Nereden anlıyorum? Di Roma. Romalı. O zaman İtalyan Vladimir E. Di Mosca. Vladimir isminde de biraz çağrışım yapıyor. Mosca. Moskovalı. Yani o zaman Vladimir E. Russo. Eva E. Di olacak. Rio de Janeiro. Eva o zaman Brasiliana, değil mi başkenti? John di Londra Londralı o zaman John E İngilizce Hans E di Berlino Berlinli o zaman Hans milliyeti ne kalıyor? Hans E tedesco Tabii arkadaşlar bu milliyetleri öğreniyorsunuz ama o ülkelerin başkentlerine de bir göz atın genel kültür. Sonra işte bilmiyordum. Vay o oranın başkenti miydi? Olmaz. Doğru cevaplarda da çıktı. Evet, burada da cümleleri düzelteceğiz. Bakalım. Marco e italiana. Yanlışlık. Ne, nerede? Italiano olacaktı, değil mi? Çünkü Marco erkek. Isabel Espanyolo. Yanlışlık nerede? İspanyolo değil ben yine aynısını yazmışım kusura bakmayın. la A olacak. Pierre E. Belga. Bu Belga aynı. Belga değişmiyor Belçikalı. Fransızeler gibi. Mary E. İngiliza. Bunlar asla değişmez dedik. Bakın Belga da değişmiyordu. Ezeler de kesinlikle değişmiyor. O A olmuyor. İngiliz olacak. Nicolas E. Austriaka. Austriaco olacak çünkü Nicolas bir erkek. Bridget e francese. Bridget e francese. çünkü bunlar oa olmuyordu. Evet gelelim bir de negatif cümleyi bahsetmiştim. Bir de yazılı olarak görelim. Tu sei italiano no. Parantez içinde arkadaşlar gördüğünüz gibi bu. Çünkü kullanmıyoruz. Non sono italiano. İtalyan değilim. Sei di se Florensa'lı mısın? non sono di Firenze, di Milano. Florensalı değilim, Milanolu. Signor Gonzales abita a Roma. Bakın. Bilmiyorsunuz şu an bu fiili göstermedik ama siz kullanımını görün diye. Signor Gonzales Roma'da mı yaşıyor? Abita. Ha, habitattan yazmak aklınıza. No. Non abita a Roma. Yani yine bakın fiilden önce. Roma'da yaşamıyor. Signorina Edi İzmir. Hanımefendi İzmirli misiniz? No. Non sono di İzmir, sono di Eskişehir. Yani fiilden önce non koyduğunuzda İtalyanca'da negatif yapmış olursunuz. Yani olumlu bir cümleyi olumsuza çevirmek istiyorsanız arkadaşlar fiilden önce kullanıyorsunuz. Forma interrogativa, soru formu da evet arkadaşlar gördüğünüz gibi virgül soru işareti. Sen mi diye soracaksan. Marco, bakın durdum. Sei italiano? Marco İtalyan mısın? Yani Marco'yu direkt soru sordum. Ama alttaki örneğe bakacak olursak Marco Italiano Marco İtalyan mı? Virgül olmadığı için Marco hakkında soru soruyorum ben. Marco İtalyan mıydı, İspanyol muydu gibi. Francesca Seydi Frense Francesca Florensalı mısın? Burada anladığım üzere virgül olduğu için ben direkt soruyu Francesca'ya soruyorum. Ama Francesca di Frense Francesca Florensalı mı? Onun hakkında birini soruyorum. Ya Francesca Florensalı mı? Señor González Espanyol Señor González İspanyol musunuz? Virgül olduğu için ona hitap ettiğimi görüyorum yine. Ama virgül yok bakın. Señor González Espanyol. Zaten şey yapıyorum durmadan çok hızlı bir şekilde cümleyi söylüyorum. Señor González İspanyolu. Señor González İspanyol mu? Ama bir önce ne dedim? Señor González Espanyol değil mi? Bir durma var. o Virgülden o kişiye hitap ettiğimi anlıyorum. Arkadaşlar bu haftanın konuları da bu kadardı. Umarım keyifli bir şekilde çalışıp anlamışsınızdır. Şimdi bundan sonra konu anlatımından sonraki akademileri de yaparak dersinize devam edebilirsiniz. Modül 3'ü tamamlayabilirsiniz. Arrivederci!